Özel okullar okul öncesi eğitimde başarıyı artırmak için yeni uygulamalar deniyor sayın seyirciler. Bunlardan biri de e, Bahçeşehir'deki özel bir e, kolejin iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılı için yaptırdığı okula hazırlık testinin devam niteliğinde olan Okula Hazırlanıyorum seti. Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatıyla da uyumlu ve evde öğrenme ortamı sağlıyor. Bu okul öncesi eğitim setini iki uzman ekip e, hazırlamış durumda.
Rengi Türkçe İngilizce olarak hazırlandı. Bir de şöyle bir şey aldım.
Projeyle çocukların akademik seviyeleri belirleniyor ve becerilerinin pekiştirilmesi de kolaylaştırılıyor. E, biliyorsunuz e, oldukça tartışmalara neden olmuştu. dört artı dört artı dört eğitim sistemiyle birlikte özellikle beş buçuk yaşındaki çocukların e, ilkokula başlamaları e, ve e, o ilkokulda e, müfredat ve eğitim sistemiyle uyumları, hala çok uyum gösteremeyen çocuklar da var.
Bu dört altı yaş.
E, estek köstek alışanlar da var. İşte e, bunun oturması da birazcık daha zaman alacak. Okullarda bu tarz çözümlerle çocukları e, daha iyi e, eğitmek ve onların adaptasyonunu daha iyi sağlamaya uğraşıyorlar.
Rengi Türkçe İngilizce olarak hazırlandı. Bir de şöyle bir şey aldım. Daha renkli bir şey.
Ve böylelikle bugün